Benim takım ben Moskov aldığımdan dolayı her zaman başıma gelen şeyi yapıyor. Bu Hero'yla da bir kere normal oyun oynayayım. Harbiden bir kere 1v9 atmayayım ya. Gerçekten bir kere atmayayım ya. Moskov. Hem de öfkeli Moskov. Hadi bakalım. Arkadaşlar selamlar. Dereceli maçtayız bugün, öfkeli Moskov yapacağım. Öfke son zamanlarda moda. Daha doğrusu ilhama buff geldiğinden dolayı her ADC'ye hemen hemen çoğunluğunda güzel oluyor açıkçası. Hero'yu ekstra bir güçlendiriyor. Ama karşıdaki piklere de hiç öfke gitmez ya. Baksanıza şunlara abi. Şunlara bak ya. Bayağı psikopat hero'lar var karşıda. Psikopat psikopat çarlar var. Bruno. Bruno vs Jin. Zing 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 zing. Bruno beni döver misin? Dövme beni. Vurma bana Bruno. Bak şimdi Bruno'ya ne yapacağım biliyor musun? Bak böyle yapacağım. Böyle bir tane vuruş, bir tane de ileri itleyeceğim. Ondan sonra takası kaybedeceğiz. Haha. Şaka yaptım Bruno. Takası kaybetmiyoruz kardeşim.
この恨みは永遠に忘れない。
Bak Bruno öyle çok fazla takasa girmeyeceksin. O topu iki kere sektirdiği zaman seni yamultur. Bruno'ya karşı ne yapacaksın biliyor musun?
手 をこまねいて見ているのも一種の罪だ。
İtleyeceksin Bruno'yu. Bruno ile takasa girilmez. Ne yapıyorsun lan Franco? Aman diyeyim, Franco musun nesin sen?
そうすれば誰の 信用できないと分かってくる。
Neyse flash'ı varmış. W'su da var. Bir salise önceden reaksiyon gösterebilsem çok daha iyi olabilir de. Beyze gitti mi? Gitmiş. Saldır saldır saldır.
アルコピー、タバリ、サリ。
Psikopat Bruno mu yapsam ya? Şey psikopat Bruno demişim.
みんな死んだ。
Psikopat şey mi yapsam? Fırtına mı? Yalnız Allah söyletti bir Bruno videosu çekerim ya.
矛でその身を貫かれるがいい。
Fırtınalı, kritikli, evet. Ben de diyordum ya benim karşımdaki ADC'ye birisi neden kill vermedi?
私自身が選んだ道だ。進み続けるしかない。
Abi bu musunuz siz diye bir olay mı var kanka?
静か
Ne oluyor yukarıda? Yukarıya ulti sallarım destek amaçlı. Oraya da sallayabilirim. Tamam bu tilt oldu ya bu GG.
奴らの手は我が一族の血にまみれている。
Jungle'ımız Zord arkadaşlar. Zord'la da bu arada haberiniz olsun. Şöyle bir
破壊の矛。
vurdum ona da. Gerçekten benim mi gelmem lazım?
Good game.
Benim takım ben Moskova aldığımdan dolayı her zaman başıma gelen şeyi yapıyor.
名誉は 私
Bu Hero'yla da bir kere normal oyun oynayayım. Harbiden bir kere 1v9 atmayayım ya. Gerçekten bir kere atmayayım ya. Teşekkür ederim bu arada. Franco'cum. <clears throat> Yüce Rabbim dualarımı duydu arkadaşlar. Kritik alalım. Abi oyun var ya bizi mahvedecek. Gözünüzü seveyim ya. Ölmeyin ya. Harbi tek atacak adam, bende de ilham var yani. Ne yapacağım ben ona?
運命の矛で
Bu kadar da ölme ya. Dur sana şöyle bir tane vurayım. Seni şöyle bir yollayayım ileri doğru. Çek onu. Yalnız var ya az kalmıştı. Çekiyordu.
砂漠の砂と共に真のリーダーが戻ってきたぞ。
Johnson geliyor kanka. Dikkat et.
奴らの手は我が一族の血にまみれている。名誉は私にとっては無縁なもの。一度裏切られるがよい。
Turtle gidiyor.
そうすれば誰も信用できないと分かってくる。
Cana bak. Bir can. Git kes onu ya. Flash'la bir şey yap ona ya.
アルコール、タバニ、サリ。
Veil geliyor, Veil geliyor, Veil geliyor.
私の友はみんな死んだ。
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum. Sponsorum olan Kodoshop'tan yine çok güzel bir kampanya var. Hızlı bir şekilde sizlere bundan bahsedeceğim. Bu kampanya ayın 24'ünde başlıyor arkadaşlar. İlk 750 kişi yararlanabilecek. 100 elmas hediye olacak arkadaşlar. 897 veyahut da daha çok elmas yükleyenlere 100 elmas hediye olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun, açıklamalar kısmında link mevcut. Oradan hem güvenilir ve hızlı bir şekilde uygun fiyata elmas satın alabilir, hem de beni destekleyebilir, hem de bu tarz kampanyalardan faydalanabilirsiniz. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Franco bana yatırım yaparak daha iyi yapıyor bence ya. En iyisini yapıyor olabilir.
この恨みは永遠に忘れない。
手をこまねいて見ているのも一種の罪だ。
Kanka hiç baitlemeye vaktim yok. Direkt farmlamam gerek. Birini çekersem aman diyeyim yakında.
私の矛から逃げられると思うな。
Heh, ikinci killini de ver Bruno'nun. Aynen. İkinci killini de ver o adama. Ver ver ver. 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 Kastır o adamı. Ver o kill'i, kastır ona. Allah sabır ver ya. Al şunun şeyi ya.
水の暗い。私自身
Al şunun mavisini al ya.
続ける。
Al almasın mavi ya. 0-5 oynuyor. Hak etmiyor abi.
Down. Our turret has been destroyed.
<laughs> Moskova bacınız gibi koruyor diyor. Farmı iyi diyor. Kanka onlar önce bir kendilerini korusunlar, tamam mı? Ondan sonra beni korumaya falan bakarız. Bunun adı Jin'in laneti. Jin Moskova aldığı zaman böyle olur. Arabayı gördüm.
私の友はみんな死んだ。手をこまねいて見ているのも一種の罪だ。
Süpersin sen ya. Gerçekten seni seviyorum. Gel buradan biz devam edelim seninle beraber. Güzel ikili olduk biz. Nazar değmesin. <clears throat>
奴らの手は我が一族の血破壊の矛。泣くなクズめ。
Gel şunun mavisini çalalım ya duruyorsa. Gel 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 gel. Araba geliyor ona göre. Çal şu maviyi.
運命の矛でその身を貫かれるがいい。
Bekle burada kanka.
Ult is ready.
Ya bu hesaba geçtiğimde tuş ayarlarım yapılı değil. Diğer hesapta telefona göre ayarladım da. Fark ettiyseniz bir bekledim. Onun sebebi parmağım yanlış yere basıyor olması desem.
You destroyed a turret.
Gel. Gel vuracağım duvara gel. Gel vuracağım duvara gel. Git saldır ona git. Git saldır ona. Direkt saldırma ama.
名誉は私にとっては無縁なもの。
Vurdum onu duvara. Öldü o. Çok güzel Veil'i kesmen iyi oldu.
私の矛から逃げられると思うな。一度裏切られ
Gel aslan gel. Gel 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 gel. Gel bekle burada.
誰も信用できないと分かってくる。私自 身
Leslie ya Leslie demişim. Süpersin. Bunu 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 bunu. Veil'e Leslie diyen ben. Devam et devam et devam et.
暗闇。
Bunu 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 bunu. Güzel. Öfkem var öfkem var öfkem var. Öfkem var öfkem var. Öfkem var da hayvan gibi vurdu ya. Duvara vurana kadar. Kaç kaçtın lan? Bir de 2-5'miş abi beni kestiğinde. Can çalma mı yapayım ne yapayım? Bizim takım 2 ve 8 ya bu maç. Lord alalım. Lord baitleyelim. Hep.
砂漠の砂と共に真のリーダーが戻ってきたぞ。
Kanka gel benimle oyna. Gel gel. Bekle geleceğim sana doğru. Ben şu... Tamam öldü öldü öldü. <clears throat> Bırak onu kanka. Lord Lord Lord. Lord da gelişmesini beklemeyelim bence ya.
砂漠の砂と共に真のリーダーが戻ってきたぞ。
Arkadaşlar geleceğim. Geleceğim. Gelişmesini bekleme ya. Vur direkt direkt vur. Ultisi yok zaten.
私自身が選んだ道だ。進み続けるしかない。
Geliyor Johnson.
泣くな、クズめ。
<clears throat> Normalde pushlamazdım da. Duvar rüzgarı istiyorum ya erkenden. Çekecektin onu. Şimdi be.
Killing spree.
İyi ya, bizim çocukları da kastırdık bu arada.
その身を貫かれるがいい。
Has been slain. You have slain.
Bak ölmez sandım. Boş yere var ya öfke bastım. Ağır boş bir öfkeydi. Güzel. Erken maç bitti ya. Bizim son hamleyi de bir şey yapmamıza gerek bile kalmadı. Zaten daha Franco ile beraber ne yapalım ya?
一度裏破壊。
GG. Kolay gibi görünebilir ama gerçekten çok zor bir maçtı. Tamamen jungle yok yani jungle'sız oynadık. Jungle yokken iki kişi bir şeyler yaptık. Franco doğru yere yatırım yaptı bence ya. Çok güzel yere yatırım yaptı. Bu MVP'yi Franco ile paylaşıyorum abi gerçekten. Buna şöyle teşekkürlerimizi edelim. %34 vurmuşuz. Son fight'lara katılamadım orada. Bizimkiler kestiği için. Onlar da oyuna comeback attılar çünkü. Yani o fight'lara da gitseydim %45 hasar falan olurdu yani. Böyle yüksek hasarlı bir maç olurdu da. Gerçi bu da fena değil. Evet arkadaşlar, bugün de jungle'ımız çılgınlar gibi fitlerken, takımımız çok fazla geri düşmüşken bir anda Franco'nun desteğiyle geri döndük maça. Uzun zamandır da böyle geri dönüşlü Moskov maçı yoktu. İyi oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğen atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.